Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok yedi Ağustos iki bin yirmi dört kataloğu çıktı arkadaşlar. Aktüel ürünleri, indirimli ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada farklı renk seçenekleriyle büyük boy badyalar var. Adet fiyatı kırk lira. Kavanoz hunileri de gelecek, yine farklı renk seçenekleri var, yirmi lira. Metaltex'ten rendeler olacak, altı köşeli altı fonksiyonlu yüz doksan dokuz lira. Sarkap'tan kapaklı kavanoz çeşitleri var. üç yüz mililitrelik seçenekler on iki lira. Renkli sebze meyve bıçağı çeşitleri var. Ne alırsan otuz lira. Kozmetik gelecek, bekleyenler vardı. otuz iki santim çapında doksan lira. Yer sofrası da yedi Ağustos'ta Şok Market'te olacak. yetmiş santim çapında ve katlanır ürün. Beyaz rengi de var. üç yüz kırk dokuz lira. Saçaklı koltuk örtüsü yüz yetmiş santime iki yüz on santim ölçüsü. Fiyatı da yüz elli dokuz lira. Büyük boy buzluklar var kırmızı renkte. on beş bölmeli ürün seksen lira. Yine Sarkap'tan desenli kavanoz kapı onlu paketler yirmi lira. dört parça ahşap servis seti var arkadaşlar, seksen lira. Tekli ahşap kaşık da gelecek yirmi yedi santim uzunluğunda elli lira. Roto soyucular olacak. Üçü bir arada ürün arkadaşlar. Sebze meyve soyucular kırk lira. Çelik kevgirler gelecek. üç yüz dört kalite çelik yüz altmış dokuz lira. Tel kevgirde olacak on iki santim ürün seksen lira. Kapaksız kavanoz çeşitleri de bu hafta şokta olacak. üç yüz cc olanlar on lira. dört yüz yirmi beş cc kapaksız kavanozlar var on bir lira. Pratik rendelerde gelecek farklı renkleri var elli lira. Yine kapaksız kavanozlarda altı yüz altmış cc olanlar on iki lira. bin cc kapaksız kavanozlar on üç lira. Katlanır masa da geliyor, yine farklı renk seçenekleri var. yetmiş santime yüz beş santim tablası, fiyatı da beş yüz doksan dokuz lira. üç litrelik cam kavanozlar olacak arkadaşlar. Kapağında taşıma kulbu da var. Fiyatı yetmiş lira. beş litrelik büyük boy cam kavanozlar yüz dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların gerçek güncel kataloglarını paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle mini sos tavası çeşitleri ne alırsan yüz yirmi dokuz lira. Süzgeç çeşitleri de gelecek, otuz beş santim olanlar, otuz iki santim olanlar ne alırsan yüz elli dokuz lira. Orkamp markasından çantalı portatif ocak çeşitleri var. Renkli ürünler yedi yüz doksan dokuz lira. Orkamp'tan ocak için gaz kartuşu iki yüz yirmi yedi gramlık seksen lira. Yıkanabilir banyo paspasları gelecek. kırk santim altmış santim ürünler seksen lira. Kesme tahtası da olacak. yirmi santim otuz santim ölçüsü var. Fiyatı da seksen lira. Yine Orkamp markasından kamp testereleri on sekiz santim ürün yüz doksan dokuz lira.
L E D'li U S B çakmak çeşitleri olacak yüz yirmi dokuz lira. Visko dolgulu yastıklar gelecek elliye yetmiş, yüz yetmiş dokuz lira. Tek kanat sineklikler de geliyor arkadaşlar, yetmiş beş santime yüz yirmi beş santim ölçüsü var, yapışkanlı ürün elli lira. Banyo matları da olacak, yine yıkanabilir. elli sekiz santime otuz beş santim seksen lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Pril bulaşık deterjanı çeşitleri var. bin dört yüz beş bin üç yüz elli mililitre. yüz yirmi dokuz lira yerine yetmiş lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Pınar Kahvaltı Keyfi tam yağlı tost peyniri altı yüz gram iki yüz seksen lira yerine yüz elli dokuz lira. Yine yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Dardanel'den ekonomik ton balık var. iki tane yüz kırk gramlık yüz kırk beş lira yerine doksan dört lira. yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Tamek'ten Ice Tea soğuk çay çeşitleri altı tane üç yüz otuz mililitre seksen dokuz lira yerine altmış lira. Ve bir diğer yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Komili'den ıslak havlu iki tane doksanlı altmış dokuz lira yerine otuz dokuz lira. Alpina'dan beyaz cam ankastre set var arkadaşlar. Davlumbaz, ocak ve fırından oluşuyor, altı bin lira. Rinso'dan sıvı deterjan olacak argan özlü renkliler için beş litrelik bidon yüz kırk beş lira. Alo'dan da toz deterjan var on kiloluk beyazlar ve renkler için üç yüz yirmi dokuz lira. Kadınlar için şeffaf toka çeşitleri ikili paketler altmış lira. Yumoş ekstra konsantre yumuşatıcı çeşitleri var. bin dört yüz kırk mililitrelik seçenekler doksan dokuz yetmiş beş. Solo'dan da dev kağıt havlu var. Bir tanesi sekiz tane normal ruloya bedel. Fiyatı yetmiş beş lira. Solo'dan bambu katkılı tuvalet kağıdı var. on altılı paketler seksen dokuz lira. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi tableti kırklı poşet iki yüz yirmi dokuz lira. Finish Ultimate bulaşık makinesi tableti olacak elli sekizli poşetler üç yüz yirmi dokuz lira. Lady Speed Stick rolon çeşitleri var elli mililitrelik seksen dokuz lira. Kotex Ultra Normal yirmi dörtlü ya da gece pedi on altılı. Seçeneklerin her biri altmış dokuz lira. Blendax şampuan çeşitleri de indirimde beş yüz mililitrelik seçenekler yetmiş beş lira. Pınar'dan tam yağlı süzme beyaz peynir var bir kiloluk yüz otuz dokuz lira. Lezita, Banvit, Keskinoğlu gibi markalardan acılı piliç kebap çeşitleri var dört yüz gram kırk beş lira. Magnum mini dondurma çeşitleri altılı paketler yüz kırk lira. Misten beyaz peynir çeşitleri var üç yüz elli gramlık seçenekler seksen dokuz lira. Sütaş ya da içim tam yağlı yoğurt çeşitleri bir kiloluk kırk lira.
Kellogg's Coco Pops kahvaltılık gevrek dört yüz elli gramlık paket altmış lira. Eti Lifalif yulaf ezmesi çeşitleri beş yüz gram her biri otuz beş lira. Niş parfüm çeşitleri var kadınlar için yüz mililitrelik doksan dokuz lira. Lio marka çizik yeşil zeytin var dört yüz gram yetmiş lira. Lio salamura siyah zeytin var beş yüz gram elli beş lira. Geçtiğimiz haftalarda marketlere gelen şu anda da indirime düşen aktüel ürünler var arkadaşlar. Kamp ürünleri, onlara da bakalım. Bölgenizde stok varsa o ürünleri indirimli alabiliyorsunuz. Sipro maglar var bir litrelik pipetli ürünler iki yüz yirmi dört lira. Kamp tabureleri farklı renk seçenekleriyle elli lira. Piknik termoslar dört buçuk litrelik yüz altmış dört lira. Buzi'den de termos çeşitleri var on litre kapasiteli üç yüz yetmiş dört lira. Polyester makine hamaklar altmış lira. yirmi beş litrelik desenli termos çantalar iki yüz yirmi dört lira. Taşıma çantalı hamaklar olacak iki yüz dokuz lira. Kamp hamakları da var iki yüz doksan dokuz lira. Clear Motion yer temizlik havlusu çeşitleri ellili paketler seksen beş yetmiş beş. Sleepy'den yüzey temizlik havlusu çeşitleri yüzlü paketler seksen dört yetmiş beş. Monamor'dan lip balm otuz beş lira. Monamor Diamond Shine Lip Gloss çeşitleri kırk dokuz lira. Johnson's'tan bebek şampuanı ya da bebek şampuanı ve bebek yağı setler var arkadaşlar. Her bir set seksen dokuz lira. Arkomen tıraş köpüğü elli sekiz elli. Arkomen klasik tıraş jeli altmış yedi lira. Tıraş kolonyası da olacak Arko'dan yetmiş beş lira. Tıraş kremi doksan gram kırk iki yirmi beş. Gillette Blue üç Comfort Plus tıraş bıçağı var sekizli paket iki yüz otuz dokuz lira. Evet arkadaşlar, şok resmi katalogdan inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.